Suriye Asya kıtasındadır. Suriye'nin kuzeyinde Türkiye, Türkiye, doğusunda Irak, güneyinde Ürdün, batısında Lübnan vardır. Suriye'de birçok er, er, arkeol, arkeolojik eser vardır. Onların bazıları Şam Kalesi, Beyt el-Durra Kilisesi, Emevi Camii, aynı zamanda ovala, oval, ovalarla zengin Şam Ovası, Halep Ovası, Derra Ovası ve en güzeli Hama Ovası. Ülkemde on dört ilçe var. Hepsi birbirinden güzel. Ülkemi ziyaret edersiniz eğer Ham Ovası'na, Tedmür ilçesine ve eserlerine, Halep Kalesi'ne gitmeyi unutmayın. Ve en tatlı, en lezzetli, en lezzetli dondurmayı yiyecek olursanız Şam'da Baktaş, Bak, Baktaş'a gidin.
Teşekkür ederim.